HTalks'un hastaları, delileri, manyakları, kafayı kırmışları. Hepiniz hoş geldiniz.
HTalks'la çarpan yüreklere selam.
Başlıyor.
Keseyi açtı. Çok ciddi bir stoper geliyor.
Hasan abi, GeoGuessr oynamayı düşünüyor musun? Senin için bir el oynayayım, hadi gel. Play enough. Bak şimdi dünyadan bir yeri tekte buluyorum, iyi izleyin. Ben bir kere bu müzik sesinde asla bu oyunu oynayamam.
<laughs>
Abi bir şeyler oynayacaksak Quizze'ye de girebiliriz.
Bak bir şey diyeyim mi size?
Yeni güzel şeyler gelmiş. Nere ora? Koşan biri var.
İtalya bura.
Bak burada spor yapıyor.
Bak burası, ben burayı biliyorum ha. Burası Viyana.
İtalya burası.
Hatta Viyana neresi biliyor musun? Viyana Schwedenplatz. Bunu büyütebiliyor muyum?
Yani Pasifik Okyanusu'nda Viyana'yı bulabilirsen tebrikler.
Abi ben görmüyorum ki ya. Pasifik anlatıyorsun bana. Pasifik il mi?
Sana şey gibi geldi. Kadıköy Maçkonik binasının ora.
Değil abi, Viyana. Bak izleyin şimdi. Tek atıyorum. Bir daha da bu konuyu kapatıyorum. Ben buralarda çok oturdum.
Abi biraz daha yukarı. Aynen. Heh.
Bak iyi izle mi? Viyana. Tamam mı?
Tam yeri de bul ama. Nere?
Bulacağım abi, dur.
Ya ben bulursa 15 dakika boyunca konuşmayacağım.
Schwedenplatz.
Hadi inşallah abi. Oho.
Ama Fantastic Guess yazıyor. Demek ki bir şeyler yolunda gitti abi.
Tabii tabii abi, dibi hemen.
He?
<laughs> Abi nehrin karşısını seçmen lazımmış.
Oğlum bok değil çiş. Ne? Yanı dibi zaten.
<laughs>
Ya bütün dünyayı açtım açtım geldim de 800 kilometre şey.
Ya, bulduğun yerle olan yer arası çift taklarım, öyle diyeyim. Tek uçak gitmez.
Abi sizin işte bu ön yargılarınız beni mahvediyor.
Hadi bir el daha.
Ben tam bunu bulacağım. Gandhi var.
Hindistan, Gandhi var.
Hindistan olabilir. Except for access. Burası İngiltere'dir.
İngilizce yazıyor diye mi abi?
Aynen öyle İlmi. Aha telefon kodu var lan. Nere bu? 020. 020 kodu mu acaba ya?
Bura İngiltere abi. Amerika değil çünkü 7,5 ton yazıyordu. LBS yazardı Amerika olsa.
Muhteşem konuştun ya.
Aa bak COUK.
Harbi UK yazıyor abi. Bak UK yazıyor.
United Kingdom. Gördün mü?
Aynen öyle.
Ama şehri bulalım.
Çok harika bulduk lan.
Şehri bulalım ama.
Şehir nere biliyor musun? Bellington diye bir yer. Neresi acaba? Bellington.
Abi belki UK de. Belki şey işte farklı bir Wales mesela.
Yok. Burası ne biliyor musun? Burası İngiltere'nin göbeği göbeği. Bus Lane diyor.
Liverpool diyelim ya. Çok içime doğdu.
Liverpool mu diyorsun?
Aynen. Ah be.
İyiyiz beyler, devam.
İnisiyatif almıştım.
Abi sana bir şey açacağım. Bir onu da oynayalım. İnanılmaz bir şey buldum.
Burası Monaco.
Burası Monte Carlo Monaco lan harbiden. Hilmi bravo. Nerede? Fransa.
Sol. Sol sol. Heh, oradan biraz zoom yap.
Şimdi geliyorum dur.
Aşağılara.
Dur. Ottazur'un oralar bak, biliyor musun?
Bak sağ Nice'in oralar. Nice'in sağ tarafı.
Aynen öyle.
Hafif sola kay. Çok gittin. Biraz zoom. Zoom zoom zoom. Bak Monaco yazıyor. O değil mi?
Nerede yazıyor ya? Heh. Acayip bulduk Hilmi. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tek atacağım bunu. F1 pistinden bildiğim bir yer burası benim.
Limanın oralar. Abi bu işte ya.
Görüyorsun değil mi?
Bu işte ya.
400 metre.
Abi sana
Bu arada
Abi
bir şey attım.
tek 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 de bildik ha.
İnanılmaz bir şey attım.
Leclerc 2 kilometre falan yapar ha şunu. Maksimum. Turin'e atmış. Abi biz bu işlerde iyiyiz ya.
Şu an var ya. Bak chatte biri ağzımdan aldı lafı ya. Sarp süpersin. Hasan abinin yatı orada çünkü. O yüzden biliyor ya.
Yansın Sarp. <laughs>
<laughs> Sarp süpersin. <laughs>
O zaman quiz başlıyor. En çok satan arabalar.
Hayır lower de abi. Bak şimdi. Hangisi daha fazla satmıştır tahmin edeceğiz.
Nissan Maxima easy.
Tamam.
İşte bu.
Oyun bitti, 0. <laughs>
Harikasın ya.
Bak rekor 66.
Şahanesin gerçekten.
Rekor 66 mı? 67 yapıyorum, iyi izleyin. Chevrolet Vega, Alfa Romeo 155 bir klasiktir lan.
Alfa Romeo 155. Müthişiz.
Bir yapamayacağız mı harbi?
Ferrari'yi kim alsın? Tatus'tur. Ama Tatus da bu mu?
Ama hayır abi.
Bunu kim alsın abi?
Abi o yarış arabası ya.
Yarış arabası.
Ferrari'dir.
Aa, daha mı nadir?
Yes!
İşte bu.
Ha, iyi bari tamam. Şu bir.
Porsche.
Tatus mu Porsche? Porsche. Oo.
Porsche. Oha ya.
Oh.
Çok nadir Porsche abi. Biz bunda bir şey diyeyim mi size? Benim iddialıyım, 5 yapamayacağız. Sonuna kadar.
Yapacağım lan 5.
5 yaparız ya.
BMW i8 Mitsubishi abi.
BMW
i8'i kim ne yapsın?
Aynen Mitsubishi.
tabii present diyor bir de.
Yes!
Çok basit de.
Güzel.
Toyota Hilux. Toyota Hilux 10 milyar satmıştır lan tüm dünyada.
Toyota Hilux bence de.
Hilux. Hilux.
Bak 16.
Aynen.
Oha ya. Tamam güzel. Yine Hilux bence.
Bence de Hilux.
Hilux, Hilux. Hilux'tan devam beyler. Hilux'tan devam.
Hilux bayağı gider hatta.
Ah be.
Aa,
Hilux ve şey. Bu.
Marquis.
Mercury Grand Marquis.
Bu.
Bu değil mi?
Aynen.
Öbürü şey araba ya.
Bu.
Niş araba o.
Yes!
Baksana.
Aynen.
Çok iyi.
4. Beyler 5 yapalım.
Bir dakika bu. Bir şey değil mi?
Maranello. Ferrari
Riskli bence.
Bir dakika.
Maranello.
50'den fazladır abi Maranello. Cem Yılmaz'da var 4 tane.
50 çok az abi.
<laughs> Tamam sağ diyelim.
Tamam.
Tamam.
İyiyiz.
5 yaptık. Hani yapamazdık?
Hyundai Sonata, Sonata, Sonata.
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 Bitti bu iş. 66 geliyor.
Sonata hala.
Sonata, Sonata, Sonata.
Yine Sonata.
Sonata.
Yine Sonata aynen.
Sonata abi.
Volkswagen Golf.
Aa, Golf.
Oo.
Kaç satmıştır sizce?
30 milyon. Tam şimdi de Golf diyeceğiz zaten.
Aynen Golf.
Tamam. Şey 9.
Bir dakika bir düşünelim.
Abi bak.
Bence Kargo.
6 lirayla üretilmiş.
36-42 arası 6 yıl. Sonra 46-69 arası 23 yılda öyle.
Abi bir şey diyeyim mi?
Bu büyük special 12.000'den fazla satmıştır abi.
Bence de. Bence de.
Aa, çok satmış harbi.
Tamam.
Maserati bir turbo bu.
Bu ilk special bence aynen.
Aynen. Lincoln.
Lincoln.
Lincoln 30 senelik araba. Abi çok çözdüm oyunu ya.
Çok iyi.
66 yapacağım.
Aa Renegade. Renegade bayağı satıyor hala. Ben görüyorum.
Ama Lincoln bence 30 seneye 12 sene.
Lincoln abi 2200 çok.
Aynen.
Doğru doğru. Haklısınız. Oo Transit.
Ford Transit
Transit.
50 milyon diyorum ben.
20'dir bence. Heh, bazmış.
Oha az geldi.
Transit.
Transit.
Yine Transit.
Beyler oyunu inanılmaz çözdüm. Jeep CJ.
Bir dakika bu zor.
Jeep CJ.
Ama Jeep ya. Jeep Jeep aynı.
Jeep Jeep.
44'ten 86'ya kadar diyor abi. Her yıl bir tane satsalar geçerler lan bunu. Jeep CJ.
Hala Jeep.
Bence yine Jeep abi. Bence yine Jeep.
Jeep Jeep.
Hayır!
Hayır ya.
Aa! Çok iyi yaptık ama.
Çok iyi yaptık. Güzel. Tamam. Devam. Son dakika. Aynen gelmez son dakikalar. Sergey Jakirovic'i tanır mısınız?
Tanırız.
Tanırız. Hull City'nin hocasıydı.
Oğlu Leon Jakirovic Inter'de.
Hayırlı uğurlu olsun bu transfer.
Ulan hocam madem oğlun topçu hule getirsene, adam playoff oynuyorsun.
Birinci saat ikinci dakika yayının ve bir rekor denemesi yapacaktık. Ekran acaba gelmeyecek mi diye. Birinci saat ikinci dakikada geldi ekran. Rekor kırılmadı maalesef. Rekor çünkü 3 saat 42 dakika.
Ebenin nikahı dakika. 3 saat 42 dakika hangi yayın o?
FM'yi ben full bir ara izledim YouTube'dan. Eminim.
Oğlum orada açamamışımdır. Açmamışımdır değil.
Tam rekor mu?
Açamamışımdır orada.
Rekor mu? Rekor. 3 saat 42 dakika rekor.
Ya ben Turan'a özelden yazdım yayının başında.
FM'nin son 18 dakikasını
Ya özelden yazdım, dedim ki bugün hiç vermeyelim. Acaba ne yapacak? Hiç istemeyelim. Acaba verecek mi yazdım?
Evet.
Verdim abi işte verdim.
Verdin ya.
Verdim abi yine verdim.
Sağ ol abi.
Of. O şahane tweet'e
Gönlüne sağlık.
Noah Lang'in bazı disiplin sorunlarını toparladım.
geldik mi? Of.
Feyenoord'un genç takımından tutum sorunları nedeniyle kovulma. Ajax genç takımından disiplin sorunları nedeniyle ayrılma. Ajax'ta Erik Ten Hag ile sağ kenarı tartışması ve kapa çeneni diye bağırma.
Kulüp Brugge şampiyonluk kutlamasında antisemitik çente katılma. Anderlecht taraftarları hakkında tartışmalı açıklamaları. Belçika futbolunu küçümseyici ve alaycı açıklamaları. Takım arkadaş Kulüp Brugge'de teknik adam Rick Demir ile sözlü tartışma yaşaması. Takım arkadaşları tarafından bela lakabı takılması. Milli takımda Memphis Depay ile kavgası. Kulüp Brugge'de tünelde takım arkadaşlarına küfür etmesi. PSV'de takım taraftarlara çok negatif deme. <laughs> Napoli'de Şampiyonlar Ligi Monte maçı sonrası Conte'yi eleştiren patlayıcı röportaj.
CV budur. CV budur.
Nereye geliyor bu? 01'in yeni sezon çekimlerine mi?
Of. Müthişsin, müthiş.
Ne abi?
Isındık.
Ya size şöyle söyleyeyim. Yani Milano'da tatil yapmak şu adamı almaktan çok daha iyidir. Yani düz tatil yapıp dönmek bile bu adamdan iyidir. Manyak mısınız siz ya? Sen yedek kalecin Günay'a laf geçiremiyorsun da adamı finalde oynatmak zorunda kalıyorsun. Bu ne yapar seni ya? Ham yapar abi bu adam seni. Çok sıkıntı bir adam. Bu topa asla girmem.
3 ay, 3 ay sonra şey oluyor. Napoli'ye yalvarıyor. Ne olur benim bonservisimi düşünün, Galatasaray'da kalayım.
Ya kafayı topa verirse diye bir laf vardır ya, klişe. Kafayı topa verirse sallar ligi ama kafayı topa hiç vermemiş ki. Abi şuna baksana bak.
Abi bilmiyorum.
Conte'yi eleştiren röportaj, çok negatif deme, takım arkadaşlarına küfür etme, milli takımda kavga, takım arkadaşlarından bela etmesi, sözlü tartışma hocayla küçümseyici alaycı açıklamalar. Annemin kader mahkumu dediği dayım gibi bir CV abi bu.
<laughs>
<laughs> Baksana abi adama.
Abi. <laughs>
<laughs>
Harbi, abi harbi kader mahkumu ama yani.
Yani baksana abi, kapa çeneni, Erik Ten Hag'a kapa çeneni denmesi, genç takımından disiplin sorunları nedeniyle ayrılma, genç takımın tutum sorunları nedeniyle kovulma. Bu ne abi? Kanım dondu ya. <laughs> Bunu asla almam abi. Bak bunu bedava verseler almam abi. Eldekini de bozar bu ya. Yunus'u Monus'u. Hadi la sen de isyan et falan der ya. Hele kimse düşürmez. Bir kadere inanacağım ben.
Çöp ya. Şans atmış golü de.
Sao Paulo bu hallere mi düştü ya?
<laughs> Değil mi? Kim mesela? Sao Paulo'nun en değerli oyuncusu kim abi? Baksana be. Mesela kim var?
Sao Paulo'nun en iyisini alması lazım Beşiktaş'ın bu yaz.
9 milyon mu?
Oo.
Çok Sao Paulo çok düşmüş abi ya. Son dakika Yusuf En-Nesyri oyunda. Hayırlı olsun.
Pablo
Mesela
Chat'te biri Fas 3-2 önde yazmış ya.
Maya. Pablo Maya'yı hatırlayanlar hatırlar be.
abi bir şey diyeceğim. Brezilya Ligi'nin en değerlisi kim? Peki şu an? Hani mesela oradan alınabilecek en iyi adam.
Bunu alırım abi Beşiktaş'ın merkez orta sahasına. Marcos Antonio.
Bir Brezilya Ligi'ne baksana. En değerli takım kim? Ve en değerli futbolcu kim?
En değerli takım Palmeiras.
Kim mesela en değerli futbolcu?
En değerli oyuncusu Vitor Roque.
Aa şey.
Ha, Vitor Roque.
Yaş ama bu zaten Barcelona'ya gitti.
Barcelona'dan dönen.
Kiralık mı döndü Barcelona'dan?
Yok. Ha gitti yapamadı oralarda geri döndü.
Ha. Abi yaşlar mesela
Ben size bir şey diyeyim mi? Brezilya Ligi bitmiş.
bence de. Ben de onu diyecektim. Bence de bitmiş. Mesela burada bir tane 80'lik adam olmalı yaş 17. Yok. Oho baksana yaşlar.
O Samuel Lino
Oo!
Yaşlar çok kötü ya.
bilindik adam ya.
Çok kötü lan. Herkes 30 yaşında. Ne biçim Brezilya Ligi bu?
Abi bir şey değil mi? Brezilya milli takımının da sonuna geliyoruz yavaştan. Yani
Corinthians'ta var mı?
Brezilya milli takımı kötü zaten ya. Biz konuştuk geçen Hasan abiyle.
Vallahi çok kötü. Geçen kadro yapamadım Brezilya. Aa, Breno Bidon.
baksana bir bidon var adamlarda.
Breno Bidon. Bizim buradan istediğimiz sol bek kimdi lan? Bir sol bekle ilgileniyor Beşiktaş bunlardan. Yoksa o Breno Bidon muydu?
Gabriel Paulista. Aa bak burada.
Aa!
Sanki Bidon diye bir adamla ilgileniyoruz biz ama merkez orta saha değildi ya.
Ya bidon gelsin çok kelime şakası yaparız. Bekliyoruz almalarını.
İnşallah Beşiktaş alır.
<laughs> Aynen.
Bizim sol bek neredendi ya?
Şeyde Lazio'da değil mi?
Yok, bir tane de Brezilyalı bir sol bek vardı. Bidon gibi bir ismi var.
Piton. Piton.
Piton, Piton. Piton nerede? Piton nerede? Santos mu lan?
Lucas Piton. Vasco da Gama'da. Baktım şimdi. Lucas Piton.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Brezilya'nın Allah yardımcısı olsun. Topçu yok.
Abi ne kadar kötü ya.
Abi Santos'un en değerli ikinci futbolcusu Neymar ya. Ulan biz bu adamın cenazesine geldik.
Aa!
Vasco da Gama diyorsun ha?
Aynen.
Vasco da Gama.
Lucas Piton çok kötü futbolcu bu arada ya. Şu an fark ettim.
Lucas Piton sakat lan bir de.
Abi niye çok kötü futbolcu biliyor musun? Hiç alt yaş milli takımına gidememiş adam. Sevmem abi böyle adam.
Abi alınacak adam bu Vasco da Gama'dan 25 milyon euro, yaş 19 ya.
Heh.
Ryan.
Mesela. Mesela.
Brezilya Ligi'ndeki tek topçu bu. Aradım buldum.
Sonunda bir tane bulabildik.
Bunu alsın Fener işte forvete Ryan. Bak Ryan iyi topçudur. Ryan'ı al gel. İsimler. Aliya, Defne, Gökçe, Zeynep, Asel, Umay, Asya. Kızlarda. Erkek Alparslan, Göktuğ, Metehan, Yusuf, Kerem, Miran, Ömer Asaf.
Benim çevremde şu isimlerden bir bebek yok.
Benim de yok. Onu düşündüm.
Ya ben de bir ufak bir şey yaptım.
Geldim.
Hiç yok.
Ufak bir şey yaptım derken bebek Senegal gol! Senegal! Senegal attı.
Gerçek mi haber?
Okan Buruk'un 40 milyon euroya almaya çalıştığı çocuğun golü.
Uuu, gole bak.
Harbi o attı.
Ohoho.
Brahim Diaz ağlıyor, Brahim Diaz. <laughs> Lan Ronaldo babayı üzmüştünüz. İşte Allah'ın adaleti. Geri döndü. APG'ye inanılmaz bir gol attı. Orta sahada kaptı Senegal. Hızla hücuma çıktı. Oy. Oy, çok güzel gol. Ulan bu ne adammış be. Bunu size vermezler ki 35'e 40'a. Yine boş hayal kurmuşsun İlmi. Çok iyi topçu. Manyak.
Ah be, maalesef.
Topu vurduğu yere bak ya.
Ne vurmuş be.
Size bir şey söyleyeyim mi? Kim kazandı bu gece biliyor musunuz? Senegal Futbol Federasyonu Başkanı.
Kim?
İçeri girmişlerdi. Hükmen mağlup oluyorlardı teknik direktör enayi yüzünden. Çıkın lan dedi, bir şey olmaz oynayalım. Önce penaltı kaçtı sonra gol attı. Senegal Futbol Federasyonu Başkanı bu akşam +1 Afrika Kupası koydu cebe.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Ben olsam maç bittiğinde kupayı kaldıramadan teknik direktörü kovarım.
Tabii tabii.
Abi karar hatalıysa hatalı.
Sen manyak mısın lan?
Oyna ya.
Yanlış penaltı verildi diye. Abi Faslı Senegalli'ye dirsek attı. Kart görmedi Senegal Faslı oyuncu. Senegalliler teknik direktöre dönüyor, yok yok yapıyor. Adam yine içeri girelim dedi demek ki. Abi sen iyice şımardın ha. Sen iyice şımardın. Sen iyice bokunu çıkardın artık. Senegal'in kaleci nerede lan? Bunu Beşiktaş'a alırım ben. Bu çocuğu severdim ya.
Şeyde abi, Arabistan'da.
Onu alırım ya Beşiktaş'a. Öbür gerçi Yasin Bono'yu da severim. İbrahim Diaz bitmişsin lan. Bitmişsin İbrahim Diaz sen. İşte kendini atarsan yere böyle yerde kalırsın. Hakkın bu senin. Yusuf En-Nesyri hücuma çıkıyor, çıkartmaya çalışıyor Fas'ı ama çok zor. Çok. Çok zor bir maç. Bir yandan da hücum ediyor Fas bir yandan.
Golü şimdi izledim. İnanılmaz bir gol.
Gol inanılmaz oğlum. Adam bir de tek başına getiriyor topu. Brahim Diaz. Brahim Diaz. Aa! Brahim Diaz kaçırdı. Brahim Diaz şu an bir gol atmak için futbol kariyerinde 2 seneyi verir bak öyle diyeyim size.